Değerli izleyiciler, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. İyi manda itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam tam iyi başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım Umarım topladım karelerin hepsini beğenirseniz arkadaşlar Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza izleyebilirsiniz arkadaşlar yüre yüre değerli izleyicilerim. Hoşçakalın. kalın. Sizleri çok seviyoruz.